Evet arkadaşlar, yeni bir Squid Game videosuyla karşınızdayım. Bu sefer daha bir farklı bir oyun oynayacağız Squid Game'de. Odalar var. Saniye bitince oyun başlayacak. Daha sonra odaların birine gireceğiz. Ona göre puanlandırılacağız. Bakalım bu oyun nasıl geçecek? Kazanabilecek miyiz? Ölecek miyiz? Bakalım. Hazır olun diyor. Saniye sayıyor şu anlık. Bakalım diğer tarafa gidemiyoruz. Saniye bitince diğer tarafa izin verecek. Şu an döndürülüyoruz. Bakalım şu odaya girelim. Girdiğimizde direkt kapı kapandı ama herhalde odaya giriyormuş gibi yapıp geri çıkmamız lazım. Şu an mesela 10 puan aldım. Saniye bitene kadar çıkamıyoruz galiba. Sonraki tur dedi. İlk turu geçtik herhalde. Tekrardan döndürülüyoruz şu anda. Bir sonraki tur başladı. Tekrardan döndürülüyoruz. Bakalım bu sefer neler olacak? Şöyle koşalım. Bu sefer de 2 numaraya gidelim bakalım. İçeriye girdikten sonra galiba kapı kapanmadı bu sefer. Ne olacak acaba? Köşeye şöyle saklanayım, en azından vurmasınlar. Gerçi köşede de görürler ama kapı kapanmadı bu sefer. Geçen sefer direkt girdiğim gibi kapı kapandı ama bu sefer yanlış odayı seçtim galiba. Geçen sefer girdiğimiz gibi kapı kapandı ama bu sefer kapanmadı. Bakalım bu tur ne olacak? 2 sayıyor şu an. Şöyle koşalım. Abi şu elbiseyi bir tur verdim, milleti bir korkutayım ya. Bu elbiseyi alamıyoruz mu ya? Neyse, odanın birine gireyim, öldürmesinler beni. Kapısı kapandı şu anda. Kapıyı kapatır gibi yapıp çıktığında puan veriyor herhalde. Demin kapanmamıştı ama şimdi yine kapandı ama puanım arttı. Şu an 30 puandayım, gerideyim. Bir turda da şey yapalım. Kapıya giriyormuş gibi yapalım. Kapı kapansın, geri çıkalım. Bakalım bu turda şöyle yapalım. Yine kapı kapandı. Demek ki doğru kapıyı seçmişiz. Saniyenin bitmesini bekleyelim. Bir sonraki turda odalara giriyormuş gibi yapalım, geri çıkalım. Bakalım ne olacak.
Bunlar elbisesini verseydi çok güzel olurdu. Milleti korkuturdum burada da. Elbiseyi vermiyorlar. Şöyle deneyelim. Giriyormuş gibi yapalım, geri çıkalım. Kapı kapanmadı. Heh, şimdi kapandı. Bunu da aynı şeyi deneyelim. O şekilde puan alıyor musun? Bunda da deneyelim şöyle. İçeride <laughs> kaldım denerken. Evet arkadaşlar, bir Squid Game videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.